Saniye.
Osurmaya çalışırken altına sıç amına koyayım.
<laughs> O nasıl bir beddua oğlum? <laughs> Ben bunun klibini alacağım bu arada, video yayınlandı. <laughs>
Neredesin lan İbnenin evlat?
Bir saniye dur. Tamam, geri geldim. Can bas, bir canım gitmiş.
Ha şimdi sen geç de göreyim seni. Yarrak geçersin piç. Bak geçti şimdi.
Piçon!
Ih.
Ben bu kadar bloklamadım. Ben,
Bak seni sünnet ederim adam ol. <laughs>
ben bu kadar bloklamadım. Ben ayıp ediyorum.
Seni sünnet ederim. Gözlüklü.
Gözlüklü.
Ih.
Bu böyle şey değil mi amına koyayım? Meslek lisesinde bütün derslerinde çalışıp sonra okulda kalan adam.
Ne oluyor lan? Tak.
Aha müzik.
Geçemiyorum nedense. Ha geçebiliyor mu? Yok. Ee.
Bizi sikeyim, biz geri dönmüşüz. <laughs>
Arkadan şarkı çalıyor, kimse yok amına.
Biraz geri dönmüş gibi olmuşuz o yüzden.
Aa Tiberium.
Ben bir sonraki tarihleri
Bu piçay ne vuracak? Amına koydum. Can bassana.
bana niye vurmadı o zaman?
İşte mi? Bence bullshit'te de bosslar, ne diyorsun? Boss'suz bırakmazlar yani. İnşallah Opposing Force'daki kadar şey değildir. İbnenin evladı değildir.
Ama eğlenceliydi o, kabul et.
Eğlenceli miydi? Neredeyse son bölümlerinde sen sinir atakları geçiriyordun.
Evet.
Sass'tan daha sinir bozucuydu ya.
Bir sonraki savaş sahnesinde ben ne kadar askerlik yapacağımı göreceksin abi. O kadar diyorum sana. Hani Moğollardan ve eski Türklerden ve daha büyük.
Flashlight'ı kapatalım da tam kör olalım değil mi? Amına koyayım. Genellikle ne yaparsın? Shotgun sokarsın götünü.
Flashlight kapatıyorum. Flashlight'ımın süresi dolsun diye.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, sıkamıyorum Erdem. Erdem.
Adam hayatında ilk defa şey ölecekti amına koyayım. Dilciye. Ona niye dilci diyorsam adını bilmiyorum çünkü.
Barnacle, Barnacle. Erdem!
İkinci defa yakalandı, yazık.
Oğlum ne oluyor ya?
Ben bunların hepsini öldüreyim, böyle olmayacak. Tam yaşayan kalmadı herhalde. Ha, bir tane daha yaşıyor. O da yaşamıyor artık.
Yaşam.
Etraf organ cenneti oldu amına koyayım. Hangi delikten gittin?
Ben gidebiliyor muyum buradan, gidemiyor mu yoksa?
Bir gidiyorsun, neredesin?
Gidemiyorum.
Nerede, neredesin bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Dur ya da boş ver, loading'i buldum ben. Ne loading'i ya?
Hı.
Hı, daha kaç web kalmıştır acaba, merak ediyorum.
Biraz.
Ne bitirdin mi?
Ha.
Bitirmedim diyorsun.
Son yakın. Onu biliyorum. Son bayağı yakın.
İyi de sen bullshit'i hiç bitirmemiştin demiştin.
Ya hayır, şeyi biliyorum yani. Oyunun bitmesine yakın benim oyun bug'a girmişti. Ve oyunun videosunu izlediğimde, tamam mı? Ee, bundan sonra tabii beş dakika mı ne kalıyordu? Gerçi adam kese kese koymuştu da on dakika falan vardı ya.
E, bu oyun Opposing Force'tan kısaymış.
Opposing Force herhalde en uzun Half-Life oyunu olabilir bu arada.
Öyle mi? Half-Life bir daha uzun geldi bana ama sen bilirsin.
Yani hikaye bakımından. Çünkü ananı sikeyim ya.
Görüşürüz. <laughs>
Yani biliyorsun şey Opposing Force e, başladığında daha Gordon Freeman yeni şey Kristal'e giriyor oluyor.
Bir de onu bozunca timeline'a müdahale ettiğinizi öldürüyorsun G-Man amına koyayım. Ona sikeyim, ben de düştüm.
Evet. R I P.
Arkadan da şey çalıyor, Half-Life Ethos'un şarkısı çalıyor. <laughs>
Ben de müzik çalmıyor. Ananın amı ya.
Benim müzik açık da neredeyse hiç duyamayacak şekilde açık. Videodakilerin duyduğuna şüpheliyim de ben duyuyorum yani.
Abi hala ettiğim şu beddua aklımda ya. Osururken altını sıçarsın nasıl bir şey ya beddua. <laughs>
Bence kötü bir beddua yani. Başına geldiğini düşünsene.
Çok oğlum. Geldi bana zaten, ben yedi yüz kere falan ben ishal oldum hayatımda.
Git lan gözlükle piç.
Vurma oğlum, düşeceğim bak. Vurma, düşeceğim.
Anca gözlüklerden onu. Ha ha, kelimeler laf sokuyorum da neyse. Çünkü ben gözlük takıyorum ya amına ki.
Bir gözlükten Ama
Ya adamlar anında execute oldu amına koyayım.
ileri. Oğlum beni bekle, benim oyun kasıyor kasıyor. Alo.
Oğlum senin kasmayan şey mi var zaten? Senin bilgisayarın da Windows yanıt vermiyor <laughs> amına koyayım.
<laughs>
Senin yüzünden öldüm amına koyayım. Beni blokladın. Havada blokladın. Sen gömendin.
Erdem düşmanlar geliyor, yardım et.
Öldüm öldüm yine yardım et. <laughs> Bak videodan görürsün beni havada blokladın ve öldüm.
Anasının amıymış.
Bak zıplıyoruz. Sana çarptım öldüm. Havadan blokladın yani.
Oha anasının amı şeyi. Pandaylardan bir tanesini map'in dışına uçurdum.
Yani sen orada eğlen. Ben de ebesin amından geleyim.
Bekliyorum seni, bekliyorum. Neredesin bakayım? Ha orada.
Şuraya mı uçacaktım hatırlamıyorum. Buna mı uçacaktım?
Şuraya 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 sıktığım yer.
Buna mı?
Sıktığım yer o.
Bak bu mu bu mu anlamadım.
Evet o ilk sıktığım.
Biraz sıksana ilk sıktığını. Bir bok anlamadım.
Atla ona işte. Az önce bakıyordun hatta ona.
Şu mu?
Evet.
Hah, bayağı unutmuşum. Hani flashlight'ın yönünde gözükmüyor ya, o yüzden kafam karıştı. Hah oldu sonunda.
Evet sonunda.
Bak ne yaparsan yap ölme, ebesin amına atıyor. Bir de oraları geçmek zorunda kalırsın.
Ki boşa sıkayım. Eğlence olsun.
Değil mi? Shotgun almışsın, sık sık gitsin. Zaten önde yeniden oluyor mermi amına kim? Bu da ölürse ebesin amına atar, haberin olsun.
Önden tek tek geçelim Erdem. Ben de birlikte gelme. Tamam mı? Düşme ondan sonra.
E ne anladım? Patladım amına koyayım.
Ananın amı. Ananın amı.
Aa sen de düştün. Ne güzel.
Ay. Düşüyorum.
Ha gradları mı uçuruyorsun lan? Ha, tamam ebesinden bunu atmadı. Atmadıydı. Bu uzay gibisi mi lan o ne?
Uzay gemisi.
Ben ebesinden bunu atacak diye korkuyordum biliyor musun? Atmadı. Hele şükür.
Ben de.
Oğlum ne oldu anlamadım.
Bana
Bunu başardın ya, sana ödül takmak lazım.
<laughs>
Dümdüz düştü adam ya.
düz yolda düşüyorum ya.
Sen daha düz yolda yürüyemiyorsun. Dünyanın kaderi sana bağlı amına kim ya.
Ben de gerçek hayatta biliyor musun? Ben de I R L'de düz yolda yürüyemiyorum.
Emperyalist güçler tarafından engellenmişsiniz.
Ananı s- geri düş. Geri düş.
Korkuyorum, zıplamaya korkuyorum.
Biraz saygılı ol evladım. O da loading var sonuçta. Ne söylüyorsun lan?
Bir şey söylüyorum, kendime vurayım.
Bir tanıdık geldi de neyse. Sen de bir doğamadın ha. Biz ilk sene o kadar geldik ya, kesin boss çıkacak yani, orası kesin. Tek dileğim belli. Opposing Force kadar iğrenç olmasın, annoying olmasın. Tek dileğim bu yani.
Ananı sikeyim. Bura nereye? Buradan mı? Ananı avradım.
<laughs> Ben neden bu kadar ümitsiz bakayım ya?
Dikkat et.
Keşke yeniden doğmasaydım.
Alsın. Alsın.
Ne bileyim senin yine şey yapacağını.
Ananı sikeyim, ağaç bana vurdu. Ne?
Çıksana amına kodum. Çık! Ha? Geliyor mu oraya?
Bak benim olduğum yere zıplayacaksın bak.
Neresi?
Bak buradayım. Gel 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 gel. Gelebildin mi?
Hayır. Bak iki kere daha mı zıplasam dur bak.
<laughs> Gel bekliyorum.
Bir kere daha zıplayayım. Ne oluyor lan orada? Tebrikler Muhammed. Barnacle tarafından öldürmüşsün. <laughs> O da emilirken gördüm seni, yazık ya, <laughs> yazık. E, Barnacle tarafından öldürmek nasıl bir histi?
Benim orada çığlıklarımı duydun mu? Benim burada çığlıklarımı duydun mu?
Duydum. Diye de.
Şey diye. <laughs> Erdem sikecek Erdem diye bağırıyorum.
E ben bunları temizlerim. Geber. Geber. Sen de geber.
Ananı!
Geber.
Az kaldı gene geberecek.
Hepsi öldü şu an. Aha M dört. Bu piçler M dört düştü de bakalım belki yine respawn olur. Bana, bana baksana M dört.
Gel gel gel. Heal atamıyorum ki, iki F P S ne ya?
İşte sen bekle, bu piçin M dörde geri gelir büyük ihtimalle. Bak geldi.
Ağaç var. <laughs>
Uuu. Baya güzel patladı.
Sikerler. Köpek var ki tükürüyor.
Anası sikildi.
Ben neredeyim? Ben burada. Kim vuruyor ya?
Şu piç buraya kim vuracak?
Tükürme.
Öldü öldü siktir. Ölmemiş.
Vietnam gibi amına suyu tarıyoruz ya.
Tam şimdi öldü.
Erdem can bas. Erdem, Erdem can bas.
Vay seni sikmişler lan.
iki F P S mi? iki F P S ne?
Senin bilgisayarına seni sokayım ya, ne diyeyim artık ya.
<laughs> Senin bilgisayarına seni sokayım mı oğlum?
İşte o kadar yorumsuzum artık yani.
<laughs>
Ya bir siktir git <laughs> Allah'ım.
Ne zaman savaş çıksa daha barbar bir müzik açacağım. Zıplayamıyorum ki. Ha.
Bu böyle olmaz. Heh.
Aslında bak ne yaparsın biliyor musun? Mesela C K iki oynuyoruz ya.
Ben.
Eğer C K iki videosu çekersen şey yapar mesela. Ar e, kredise bunu koyarsın. Videonun sonuna. Uyumlu olur. Ananı s**.
O piç vuracak seni şimdi. Ne loading ya?
Loading mi?
Evet loading.
O zaman vakti.
Ya bir siktir git Allah Allah. İyi ki bir Moğoluz dedik, içine sıçtın ya. Sen Cengiz Han'a karşı mı geliyorlar ibne?
Ya biraz Moğolluktan bırak Japonluğa kaydı, farkında mısın?
Ya siktir git, biz Moğoluz. Sen vatan haini seçmiş olabilirsin ama biz Moğol İmparator'un evladıyız.
Oo!
Oh! O kadar da değil. O kadar da değil. Lütfen domurunuzu götünüze sokunuz beyefendi.
Tamam. Vurma lan vurma. Şşş. Ana.
Bunların burada ne işi var lan?
Buna araştırma timiymiş.
Artık ölü team.
Power geliyor. Power, PowerPoint. Yüz. Işık tutuyor.
Üs diyorsun. Sadece tek yaptığı şey bu anlık.
Yüz. <laughs> Aa, biliyorum ben bunu. Ama kastı için bilgisayar yapamıyorum. Sen yapsan her.
Ne yapacağız ki ben bilmiyorum.
Kırmızının üstüne getireceksin.
Ha tamam.
Çok kolay yani.
Daha önce hiç Blue Shift oynamadım biliyorsun.
Ananı sikeyim. Bir dakika. Hadi dıdıt demişti. Ha oldu. Şimdi ortalık şenlenecek. Ortalık şenlenecek dedim, harbiden şenlendi.
Harbiden şenlendi bu arada.
Moğol İmparatorluğu adına. Aa! Şehit olduk.
Öldük amına koyayım.
<laughs> Moğol şehit olduk amına ki.
Ölmüyor. Bak bu oğlun gücüyle öldük. <laughs> Oğlum. Yarım
Hayır, Moğol İmparatorluğu.
Öldüm. Ha. Amına koyarlar böyle. Peki burada. Ananı
Yazık.
Allah şu.
Yani en büyük düşmanın bile başına gelmesin bu amına ki.
<laughs>
Düşünsene orada dururken kafana bir anda bu düşüyor amına ki.
Can Can bas. Basamıyorum ben.
Seni sünnet edeyim mi onun yerine?
Niye bana basamıyorum?
<laughs>
Ama buradan yukarı. Çıkamıyor ki.
Headcrab'miş. Bana sikerim seni headcrab.
Ananın amı ya. Ha. Dur şimdi.
Beni bir heal'lar mısın?
Hop.
Tabi çıkarsan.
Ananın am...
Ha.
Hı.
Bir çıkam anlamına. <laughs> Niye duruyoruz burada? Senin can zaten full. Artık değil. Benim de değil.
Ananı sikeyim. Amına koy.
Biz bence burada öleceğiz. O kadar çok düşman var ki o hisse kapıldım.
Erdem Can.
O canı sikilmiş lan senin. Ne vuruyor lan beni? Asiktir. Bu mu? Ben diyorum ne çarpıyor beni?
Niye vuruyor?
Can bassana piç.
seksen dokuz. Can bas. Can bas.
Şuradan gidilmiyor mu lan? Ha gidiyormuş. Niye diğerinde bekliyor lan o zaman?
Aa, map.
Savaşmak zorunda bile değilmişiz. Sadece buraya yağdırabilirdik yani. <laughs> Sen neredesin lan?
Yükleniyor bende daha.
Hı.
Yükleniyor.
Emperyalizm sizi karşıladı. Amına kodum, emperyalizmi geçti.
<laughs> Sen de şimdi emperyalizm sizi karşılayacaksın ya bir de.
Emperyalizm mektrebi karşıladı.
Senin o duruşunu görmen lazım. Çok sonra sıçtı.
E, döndüğümüz yere geri geldik amına. Muhammed içimizden geçtiler. <laughs>
Harbiden ya. Amına pat.
Ya siktir metrebini şimdi.
Mad crap. Mad crap.
Ayı geldi. Bir vurdum öldü ya ibne ya.
Erdem portala koş.
Ne oluyor lan?
Erdem portala koş.
Ekran niye karardı?
Fail yedik.
Niye ne, neyi geciktirdik?
Portal vardı, portala girmedik.
Ha, boss yok.
Neyse dondurar.
Onun yerine bu var değil mi amına? Muhammed, Mo Moğolları hayal kırıklığına uğratıyorsun.
Sen de bu arada ikimiz de yüz karasıyız.
Sus! Moğol vatan haini seni. Sen metocusun. FETÖ'cü değil metocusun. Moğollara özel bu.
Şimdi dur dur dur.
Ya ayı ya. Ne açtın sen?
<laughs>
Moğol, Moğol, Moğol İmparatorluğu. Oo. Tamam artık kapa şunu Allah'ın belası.
Girdi mi po- portala?
Girdim girdim kapa kapa şunu.
Vay amına patlıyor.
Ama kapa diyorum açıyor ya.
<laughs>